Yıl bin beş yüz on üç. PiriReis adında bir Osmanlı denizci tüm dünyayı şaşkına çeviren bir harita çizdi. Bu harita üç yüz yıl sonra keşfedilecek bir kıtayı gösteriyordu: Antarktika'yı. Peki ama nasıl? O dönemde kimse Antarktika'nın varlığından bile haberdar değildi. Haritadaki bu detay sanki kıta buzlar altında kalmadan çok önce çizilmiş gibiydi. Birçok araştırmacıya göre PiriReis bu bilgileri çok daha eski kaynaklardan, belki de İskenderiye Kütüphanesi'nden kalma, kayıp bir medeniyetin haritalarından almıştı. Bu, tarihin yeniden yazılması demekti. Ancak bilim insanları bu iddiayı reddediyor. Onlara göre haritadaki bu kara parçası aslında Güney Amerika'nın yanlış çizilmiş bir bölümü. Üstelik Antarktika milyonlarca yıldır buzlarla kaplı. Sizce bu bir tesadüf mü? Yoksa tarihin henüz çözemediği bir sır mıydı? Yorumlarda buluşalım ve daha fazlası için takipte kalın.